Ee,
Ben din konularında hiç konuşmamayı tercih ediyorum.
Ahmet Hoca'ya sorarız.
Bilmiyorum çünkü.
ben öğreniyorum yavaş yavaş. Cübbeli Ahmet'ten.
Cübbeli Ahmet'ten.
<laughs> Ya biz adamı öcü zannediyorduk hakikaten. Ee, tamam başka bir çıktı karşımıza.
Ya dünya tatlısı bir şey çıktı.
<laughs> Son derece eğlenceli. Sıfır kompleks her şeye cevap veriyor.
Ama o fotoğrafı ben unutamıyorum. Bize geldi o. Ski ski.
Jet Ya, o,
<laughs>
Ama ne dedi?
ya bu programda adama onu göstermedi ki jet ski dedim.
Sünnettir dedi.
Ne cevap verdi biliyor musun abi?
Sünnettir.
Sünnettir dedi. Yüzmeye sünnettir dedi.
Yüzmet.
Jet ski gösterdi, dedi ki ne var bunda? Ben helal olan her şeye binerim dedi ya.
Düşüyorduk, Allah da reklam girdi orada.
Ya reklam girdik ya. Murat masanın altına gitti.
Düşüyordum şurada.
Helal olan her şeye binerim dedi.
Ben onu bir kere şey yaptım, manşet yaptım.
Yüzmeyi de sünnet yaptı. Dedi ki Peygamber Efendimiz yüzerdi dedi.
İnternet.
Ebu Bekir'le evlerin havuzunda yüzerdi dedi. Ben dedim ki evlerin yüzme havuzu mu var dedim. Olmaz mı dedi. O zamanın zenginleri onlar vardı tabii dedi. O yüzden ben de evime havuz yaptırdım dedi.
F E T Ö kendi evine şey çıkarıyor orada. Fakat onun bir, bir ara ben internet sitesindeki şeylerinden şey yapmıştım. Cem Yılmaz Şovu gibi diye bir manşet yapmıştım. <laughs> Hakikaten çok eğlenceli yani.
Cem Yılmaz gibi. Hakikaten Cem Yılmaz gibi. Yani tek, tek rakibi Cem Yılmaz. Ya da Cem Yılmaz'ın tek rakibi. Ve hiçbir sorudan gocunmuyor.
Yahu
Ben diyorum ki yani bunları soruyorum bozulmuyorsun diyorum. Olur mu diyor, vatandaş bana daha beterlerini soruyor diyor.
bir de pat diye bir hadis koyuyor arkasına. Böyle de bu diyor. Şeyse.
Keşke onu da çağırsaydık bu akşam. Eğlenceli olurdu.
Gelirdi vallahi.
Geliyor.